Bu kitabı okuduktan sonra kendimi iyice maymun hissetmeye başladım artık. E, ey, şey, yapma. Ay Allah. E, yo, yo, ya, o, o, o maşallah, o, o, ya, Allah yap.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Hı? E, şey, çok güzel ama bu nedir söyler misiniz?
Maymun sütü.
Ha? Hı? Çok güzel.
Maymunları niçin bu kadar çok seviyorsunuz?
Benim maymunlara bağlılığım çok eskiden başlar. Hatta hayatımı bile bir maymuna borçluyum.
Sizin bir maymun terbiyecisi olacağınızı hiçbir zaman aklımdan geçirmemiştim.
Neriman hanımefendi, arkadaşım Ömer Bey'in ve benim acizane bir teklifimiz var. Sizi maskeli baloya davet ediyoruz. Kabul etmenizi rica eder, bu vesileyle saygılarımızın kabulünü dileriz.